Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin'de çok kritik bir hafta kapanışıyla karşı karşıyayız. Burada önemli olan birçok farklı destek ve direnç noktaları var. Bunları teker teker konuşacağız, masaya yatıracağız. Yine bunun arkasından Ethereum'daki son duruma bakacağız. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Hızlı bir şekilde analizlere geçeceğim. Geçmeden önce arkadaşlar şunu paylaşmak istiyorum. Yakın zaman içerisinde yorumlar kısmında bizim logomuzu kullanan, yani CryptoKing logosunu kullanarak WhatsApp telefon numarası paylaşan ve yine bununla beraber bu numara üzerine ulaşmanız durumunda yatırım danışmanlığı yaptığını iddia eden kişiler var arkadaşlar. Bunlara hiçbir şekilde kanmanızı istemiyorum. Bakın bu net bir şekilde altını çizeyim. Bu kanal üzerinde hiçbir zaman size WhatsApp'tan veya Telegram üzerinden ulaşarak para talep etme gibi bir şey söz konusu olmaz arkadaşlar. Bakın bunu net bir şekilde altını çizmek istiyorum. Bu tür tuzaklara düşmeyin arkadaşlar. Sizlere gerek Telegram kanalı üzerinden veya farklı bir platform üzerinden bizim adımıza ulaşarak sizden para talep eden herhangi biri olursa hemen engelleyin arkadaşlar. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde Bitcoin tarafındaki son durum nedir? Dediğim gibi çok kritik bir haftalık kapanış var. Hızlı bir şekilde analizlere geçeceğiz. Geçmeden önce tekrar hatırlatayım arkadaşlar. YouTube'daki algoritmayı tetiklemeniz bizler için önemli. Dolayısıyla beğen butonuna basmaktan vazgeçmeyin demek istiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde Bitcoin'i bir konuşalım. En son on altı Aralık tarihinde neyi konuşmuştuk? Burada günlük kapanış olarak bizim için on yedi bin dolar üzerindeki bir günlük kapanışın gerçekleşmesi önemli. Niye? Kısa vadeli fiyat hareketinin yukarı doğru devam edebilmesi adına bizim için önemli bir sinyal olacaktı. Burada on yedi bin dolar seviyesinin kaybedilmesi durumunda bizim için kritik olan destek seviyesi on altı bin beş yüz ile on altı bin altı yüz dolar arasında olduğunu konuşmuştuk ki şu an an itibariyle ne gerçekleşti arkadaşlar? Görebileceğiniz üzere nokta atışı olarak buradaki seviyelerde Bitcoin fiyatının tutumunu görmektesiniz. Tam olarak on altı bin beş yüz yetmiş dört dolar seviyesine kadar bir iğne attık. Şu anda buradaki range aralığı içerisinde fiyatlandığımızı görmektesiniz. Açıkçası şunu söylemek gerekir. on yedi bin doların altındaki günlük kapanış bizim için trendin yavaşladığını, zayıfladığını net bir göstergesidir arkadaşlar. Dolayısıyla burada görünümün pek de iyi olmadığını söylemek gerekir. Bunun sebeplerine biraz sonra değineceğim. Ama ilk etapta arkadaşlar biraz da makro ölçekte incelemek istiyorum piyasayı. Dolayısıyla şundan bahsetmek gerekir. Şimdi makro ölçekte baktığınızda neyi göreceksiniz arkadaşlar? Wyckoff fiyat döngüsü diye bir kavram var. Bunu birçok farklı videoda paylaşmıştım arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi tekrardan bir üzerinden geçeceğim. Bilgilerimizi tazeleyelim. Niye? Çünkü şu anda piyasa hareketleri içerisinde üç yüz beş yüz dolarlık hareketliliklere çok fazla gaza gelen arkadaşlar var. on sekiz bin dört yüz dolar seviyesine doğru geldiğimizde tekrardan aşırı heyecandan FOMO'ya kapılan arkadaşlarımız vardı ki burada her defasında sizleri uyardık arkadaşlar. Burada önemli olan yukarı yönlü kırılması gereken birçok farklı direnç seviyesi var. Ancak bu alanların kırılmasından sonra piyasanın yeni bir markup sürecine başlayabileceğini konuşmuştuk. Dolayısıyla burada tekrardan Wyckoff fiyat döngüsüyle beraber önümüzdeki günlerde makro ölçekte neler yaşanabilir, bunları bir konuşmak istiyorum sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar sağ tarafta Wyckoff fiyat döngüsünü görmektesiniz. Sol tarafta ise Bitcoin'in fiyat döngüsünü göreceksiniz. Şimdi Wyckoff fiyat döngüsü bize neyi söylüyor arkadaşlar? Piyasanın her daim bir döngü içerisinde hareket ettiğini göstermektedir. Yani ilk etapta bakın burada sağ tarafta bir akümülasyon dönemimiz vardır. Bu akümülasyon döneminden sonra belli direnç noktalarının kırılmasıyla beraber yukarı yönlü bir trend hareketliliği başlar ki Bitcoin'de sol tarafta neyi görmektesiniz? İlk etapta bir akümülasyon dönemi var. Bunun arkasından buradaki direnç seviyelerini kırıyoruz. Sonrasında bir reakümülasyon dönemi Wyckoff fiyat döngüsünde aynı şekilde buradaki alana denk gelmektedir. Bunun arkasından arkadaşlar ne geliyor? Bir A T H noktası oluşuyor. Yani bir distribution seviyesi. Bakın tam olarak Wyckoff fiyat döngüsüne baktığınızda neyi görmektesiniz? Distribution alanı. Sonrasında arkadaşlar trendde bir yavaşlama, bir geri çekme dönemi başlıyor. Bunun arkasından redistribution gelir. Tam olarak buradaki nokta. Bunun peşi sırada arkadaşlar bakın sonrasında da bir akümülasyon dönemi gelir ki bu akümülasyon dönemi aylar hatta yıllar alabiliyor. Dolayısıyla şu anda Bitcoin tarafına baktığınızda akümülasyon dönemi içerisinde olduğumuzu görmektesiniz. Burada önemli olan kısım şu bakın arkadaşlar. Yine Wyckoff'un şematik bir döngüsüne baktığınızda Bitcoin tarafında şu anda aslında bakın şöyle üst tarafa taşıyayım, bunu daha net görün. Bakın şu anda arkadaşlar hali hazırda Phase D aşamasını geçtik. Yani Phase D aşaması aslında şuradaki alan içerisinde şekillenmiş olduğunu görebilirsiniz. Bakın şöyle çizeceğim. Bakın burası Phase D aşamasıydı arkadaşlar. Şuradaki alan. Şu anda da neyi görmektesiniz? Tam olarak şunları silelim, daha net görün. Herhangi bir görüntü kirliliği yaratmasın. Şimdi arkadaşlar sonra şunu da silelim. Şimdi Phase D'de ne gördük? Phase D'den sonra aslına bakarsanız Phase E aşamasına geçmekteyiz. Bakın tam olarak şuradaki döngüden bahsediyorum. Şu anda da Phase C'de neyi görmektesiniz arkadaşlar? İlk etapta fiyatta yukarı yönlü tekrardan bir lower high formasyonu şekillenmekte. Yani alçalan tepe formasyonu oluşuyor ki şu anda aslında bakın şöyle yaptığında Bitcoin tarafında da benzer bir fiyat hareketini görmektesiniz. Peki bunun arkasından ne geliyor arkadaşlar? Bakın şöyle aşağı indirelim. Bunun arkasından tekrardan Yeni bir dip formasyonunun geldiğini görmektesiniz. Ancak ve ancak bunun arkasından burada şekillenmiş olan akümülasyon bölgesinden sonra arkadaşlar piyasa içerisinde yeni bir markup sürecinin başladığını görmektesiniz. Dolayısıyla burada biraz sonra paylaşacağım olan destek seviyelerinin kaybedilmesi Phase E aşamasında beraberinde getireceğini düşünüyorum. Burada önemli olan kısım bakın şudur. Bir sonraki boğa sezonunda arkadaşlar para kazanmak istiyorsanız burada amaç dibi sıyırmak değil, buradaki akümülasyon bölgesi içerisinde parçalı bir şekilde devamlı olarak alımlara devam etmek olduğunu söyleyebilirim. Yine bunun arkasından biz neyi biliyoruz? Haftalık olarak baktığınızda arkadaşlar önceki ayı sezonları içerisindeki döngülere baktığınızda bakın A T H'tan dip seviyesine kadar ölçtüğünüzde önceki dönemlerde bakın şurada mesela örnek vermek gerekirse yaklaşık olarak yüzde seksen altı nokta doksan birlik A T H'tan dip seviyesine kadar bir geri çekime geldiğini görmektesiniz. Yine bunun arkasından iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonuna baktığınızda benzer bir şekilde arkadaşlar bakın şöyle A T H'tan çektiğinizde dip seviyesine kadar yaklaşık olarak yüzde seksen dört civarında bir geri çekilme ve yine aynı şekilde şu anda da baktığınızda durum nedir diye şunu göreceksiniz. Halen arkadaşlar yaklaşık olarak yüzde yetmiş sekiz civarındaki bir fiyat hareketliliğinde bir geri çekilmesiyle karşı karşıya olduğumuzu görmektesiniz. Dolayısıyla önceki dönemleri baz aldığınızda aslında ortalamada yüzde seksen dörtlük bir fiyat geri çekilmesinin masada olabileceğini düşünecek olursak arkadaşlar neyi göreceksiniz burada? Yaklaşık olarak Bitcoin tarafında on iki bin dolar seviyesine kadar bir potansiyelin halen yattığını görmektesiniz. Bunu destekleyici bir diğer faktör nedir diye soracak olursanız arkadaşlar şöyle sileceğim bunu. Hızlı bir şekilde göstereceğim. Bakın öncesinde iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda A T H'tan sonra arkadaşlar ayı piyasasına giriyoruz. Ama buradaki asıl yani az önce paylaşmış olduğum Wyckoff şematik bir seviyesindeki E aşaması arkadaşlar Phase E ne zaman geliyor? Ne zaman ki bakın buradaki şekillenmiş olan bir düşen üçgen formasyonu var. Ne zaman ki bunun alt bandını kaybediyoruz. Bunun alt bandının kaybedilmesiyle beraber fiyatta çok sert bir kusma hareketinin geldiğini görmektesiniz. Ancak ve ancak burada fiyat belli bir dönem arkadaşlar akümüle oluyor. Ki burada neyi görmektesiniz? iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonundaki ayı piyasası yani akümülasyon dönemi yaklaşık olarak üç yüz otuz altı gün sürmüş. Ancak bunun arkasından yeni bir markup sürecinin başlayabildiğini görmektesiniz. Şimdi günümüze geldiğinizde Yine önceki analizlerde arkadaşlar bizleri devamlı olarak takip eden arkadaşlar bunu paylaştığımızı hatırlayacaklardır. Bakın burada şekillenmiş şu an yine benzer bir şekilde bir düşen üçgen formasyonu vardı. Buradaki alt bandı kaybetmemizle beraber neyi gördük arkadaşlar? Hedef seviyemiz olan on beş bin beş yüz on beş bin dolar seviyelerine kadar fiyatta geri çekilmeler geldi. Şu anda da benzer bir formasyon olması sebebiyle arkadaşlar bakın şöyle bir fiyat hareketiyle karşı karşıya kalabiliriz. Bakın şöyle göstereceğim. Şöyle bunu alalım. Biraz sonra paylaşacağım seviyelerin kaybedilmesi durumunda arkadaşlar yine benzer bir şekilde bakın buradaki on beş bin beş yüz on beş bin dolar alanlarının kaybedilmesiyle beraber Bitcoin tarafında on iki bin dolar seviyesine kadar makro ölçekte bir potansiyel yattığını söyleyebiliriz. Niye? Çünkü bakın öncesindeki kritik önem seviyesindeki direnç destek alanları tam olarak buradaki on iki bin dolar bandına yattığını görmektesiniz. Dolayısıyla şu andaki piyasa içerisinde bakın işlem açıyorsanız arkadaşlar ilk etapta mutlaka stop loss eklemeyi unutmayın. Yine bunun arkasından da küçük fiyat hareketliliklerinden gaza gelerek FOMO'ya kapılarak sermayenizin yüklü miktarlarda piyasa içerisine enjekte edilmemesi gerektiğini tekrardan net bir şekilde paylaşmak istiyorum. Şimdi günlük analize döndüğünüzde de şunu göreceksiniz arkadaşlar. En son on altı Aralık tarihinde konuşmuş olduğumuz üzere önceki dönemlere benzer bir şekilde şekillenmiş olan Dead Cat Bounce örgüsü içerisinde hareket ettiğimizi görmektesiniz. Yine bunun arkasından bir Rising Wedge formasyonumuz vardı ve biz neyi konuşmuştuk arkadaşlar? Burada istemediğimiz durum on yedi bin iki yüz on yedi bin dolar bandının kaybedilmesiydi. Niye? Çünkü buradaki alanın kaybedilmesi aslında buradaki Rising Wedge formasyonunun tetiklenmesini beraberinde getirecektir ve buradaki Rising Wedge formasyonunun hedef seviyesi nedir diye soracak olursanız arkadaşlar tepe noktasından dip seviyesine kadar aldığınızda kırılma anı itibariyle koyduğunuzda arkadaşlar hedef noktası olarak yaklaşık on beş bin dolar seviyesinde on beş bin on dört bin sekiz yüz dolar bandına kadar fiyatta bir hedef noktası olduğunu görmektesiniz. Önceki dönemlere baktığınızda neyi göreceksiniz? Benzer bir şekilde bakın tekrardan bir Rising Wedge formasyonu var. Buradaki destek seviyesini yani alt bandı kaybediyoruz. Bunun arkasından ne geliyor arkadaşlar? Yeni bir dip alanlarının geldiğini görmektesiniz. Yine tekrardan bakın burada benzer bir fiyat hareketli bir Rising Wedge. Ne zaman ki alt bandı destek seviyesini kaybediyoruz. Bunun arkasından yeni bir dip formasyonu oluştuğunu görmektesiniz. Şu anda da benzer bir fiyat hareketiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla şu an içerisinde Bitcoin tarafında özellikle on altı Aralık tarihinde paylaşmış olduğum kritik destek seviyeleri bizim için önemli ki bunlar neydi arkadaşlar? Bitcoin tarafında hiçbir şekilde on altı bin beş yüz on altı bin altı yüz dolar altında bir günlük kapanış gelmesini istemiyoruz. Dediğim gibi şu anda bir haftalık kapanışla karşı karşıyayız.
Burada on yedi bin dolar üzerindeki bir haftalık kapanış kısa vadeli yükselişin tetiklenmesi için bizim için önemli olacak. Ama şu anda ne yazık ki halen on altı bin yedi yüz dolar bandındayız. Dolayısıyla buradaki seviyelerde on altı bin beş yüz dolar hiçbir şekilde günlük olarak kaybedilmemesi gereken en kritik olan destek seviyelerinden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yine bunun arkasından şuna da bahsetmek gerekir. Şimdi burada takip ettiğimiz birkaç tane indikatör vardı arkadaşlar ve şu andaki indikatörlere baktığınızda neyi görmektesiniz? Negatif fiyat hareketini tetikleyecek kesişimlerin meydana gelmeye başladığını görmektesiniz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi neydi? Alligator indikatöründe yeşil çizginin mavi çizgi yukarıdan aşağı yönlü kesmesi. Bunun arkasından R S I'nin elli seviyesinin altına atması kendisini. Yine aynı şekilde T S C I indikatörü tarafında da negatif fiyat hareketinin yanmasıdır. Bunu önceki dönemlerde arkadaşlar ne zaman görsek bunun arkasından aşağı yönlü sert geri çekmeler gelmiştir. Bakın örnek vermek gerekirse burada fiyat ilk etapta alligator indikatörünün tüm destek noktalarını kaybediyor. Bunun arkasından yeşil çizgi mavi çizgiyi yukarıdan aşağı yönlü kesiyor. R S I elli seviyesinin altına sarkıyor. Yine aynı şekilde T S C I indikatörüne baktığınızda da negatif fiyat hareketliliği yaktığını görmektesiniz. Bunun arkasından Bitcoin tarafından nasıl bir fiyat hareketli gelmiş arkadaşlar. Bakın buradaki kesişimin oluşmasıyla beraber Bitcoin tarafında yaklaşık olarak yüzde yirmi beş nokta on iki civarında bir geri çekime gelmiş. Biraz daha geri gidelim. Bakın burada benzer bir örneği göreceksiniz. Yine aynı şekilde fiyat ilk etapta alligator indikatöründeki destek seviyelerinin her bir tanesini kaybediyor. Yeşil çizgi mavi çizgiyi yukarıdan aşağı yönlü kesiyor. R S I elli seviyesinin altında. Yine aynı şekilde T S C I indikatörüne baktığınızda negatif fiyat hareketli yaktığını görmektesiniz. Bunun arkasında arkadaşlar Bitcoin tarafında nasıl bir fiyat hareketli gelmiş, şöyle ilk etaptaki dalgada ölçtüğünüzde yaklaşık olarak yüzde yirmi bir civarında bir geri çekime gelmiş. İşte tam da bu sebepten dolayı arkadaşlar şu anda çok kritik seviyelerdeyiz. Burada on yedi bin dolar üzerine kendimizi atmayı başarırsak bizim için pozitif bir fiyat hareketliliğinin masaya gelebileceğini konuşabiliriz. Ama şu andaki görünüm ne yazık ki bu seviyenin altında olmamız sebebiyle oldukça negatif olduğunu söyleyebilirim. Özellikle burada on altı bin beş yüz dolar seviyesinin kaybedilmesiyle beraber bahsetmiş olduğum kusma hareketliliklerinin tetikleneceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla şu anda çok ama çok dikkatli olun arkadaşlar. Ama şunu da unutmayın. Amaç uzun vade dibi sıyırmak değildir. Buradaki akümülasyon dönemi içerisinde, yani az önce paylaşmış olduğum Wyckoff fiyat döngüsü içerisindeki akümülasyon dönemlerinde olabildiğince piyasadan mal toplayıp bir sonraki boğa sezonuna güzel bir şekilde hazırlanmak olduğunu tekrardan paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi kritik önem seviyesindeki bir diğer analize geçmeden önce tekrardan hatırlatmak isterim. Videoyu beğenmeyi, değerli soru ve yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın.
Yorumlar kısmında bir önceki videoda altcoin isimleri talep etmiştim sizden arkadaşlar. Bir sonraki videoda analiz etmek üzere. Dolayısıyla sıradaki videoda değerlendirmemi istediğiniz altcoin'ler varsa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın demek istiyorum. Oradan seçeceğim birkaç tane coin'i de detaylı bir şekilde teknik analiz üzerinden değerlendirmeye koyacağız. Şimdi sıradaki analizde arkadaşlar baktığınızda kısa vade için özellikle on altı bin beş yüz on altı bin altı yüz dolar üzerine tutmayı başarırsak burada şöyle bir fiyat hareketli görebiliriz. Tıpkı önceki örnekte görmüş olduğumuz üzere fiyatta ilk etapta şu anda longları patlattılar. Bunun arkasından asıl dip seviyesine doğru bir fiyat hareketli gerçekleştirmeden önce tekrardan shortları patlatmak üzerine burada yukarı yönlü on yedi bin dolar üzerindeki bir günlük kapanışın gelmesiyle beraber tekrardan Fibonacci sıfır nokta beş, Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz yani on sekiz bin beş yüz ile on dokuz bin iki yüz dolar arasına kadar bir fiyat hareketliliği gelebilir. Ancak ve ancak bunun arkasından tekrardan aşağı yönlü yani Dead Cat Bounce döngüsündeki asıl orijinal trende doğru bir fiyat hareketliliğinin geleceğini düşünüyorum açıkçası. Evet, bunun arkasından hızlı bir şekilde Ethereum'a da bakalım. Ethereum'a baktığınızda arkadaşlar neyi görmektesiniz? Şu anda yaklaşık olarak bin yüz yetmiş dört dolar bandındayız. Alt tarafta bizim için önemli olan destek seviyesi bin yüz dolar civarında olduğunu söyleyebiliriz. Bitcoin tarafında özellikle on altı bin beş yüz dolar seviyesinin kaybedilmesiyle beraber arkadaşlar aşağı yönlü çok sert kusma hareketleri gelecektir Ethereum tarafında. Keza burada özellikle bin yüz dolar ile dokuz yüz dolar arasındaki alanın Ethereum tarafında akümülasyon için uygun alanlar olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün için piyasa ile ilgili paylaşmak istediğimiz kritik önem seviyesindeki analizlerimiz bunlardır. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak ve çok daha fazla insana ulaşmamızı sağlamak adına videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın.